Merhaba, programa hoş geldiniz. Dün Serdar'la yaptığımız programda Serdar ağırlıklı olarak Erdoğan'ın çıkışının savaş olacağını söyledi. Bu konuyu biz birkaç programdır işliyoruz esasında. Ben tekli yaptığım programlarda da bazı partilerin illa da silahlı olmak zorunda değil ama çoğunluğu silahlı, hep kendine bir düşman bulmak zorunda olduğunu söyledim hep. MHP solcularla, sosyalistlerle, devrimcilerle başladı. 12 Eylül'den sonra bu bir süre Asala diye ellerine bir oyuncak verdiler, Avrupa'ya gönderdiler azılılarını. Sonra da Kürtlerle aynı kendi içlerinde savaşa girdiler. Hatta öyle bir şey yapıldı ki JITEM ya da PÖJÖ derin devletin silahlı kuvvetlerine daha çok ülkücülerden elemanlar aldılar. Onları en son 7 Haziran seçimlerinden sonraki dönemde de Sur'da, Cizre'de, Nusaybin'de görüyoruz böyle bozkurt işareti veren insan olduğunu söyleyen bir takım yaratıkların. Şu anda MHP esasında düşmansız kaldı. Kalmış gibi gözüküyor. MHP'nin tabanı değil ama başkan o şekilde gidiyor. AKP de öyle hep işte aman Türkiye elden gidiyor, aman Kürtler şöyle yapıyor, aman bunlar böyle yapıyor meselesiyle, aman İsrail, aman Ermenistan, aman Yunanistan, hep böyle bir kendisiyle lafta savaşacak ya da gerçekten savaşacak elemanlar gerekiyor. Bu hep böyle olmuştur, böyle olacaktır. Çünkü kendi siyasi dünya görüşleri pek yok. Kişi üzerinden gidiyor. Bilhassa AKP, bilhassa işte daha önce Turgut Özal, daha önce Süleyman Demirel'in öyle olduğunu gördük. Öyle olmasaydı Merkez Sağ Parti diye bir şey hala devam ederdi. Bir sürü saçma sapan partiler Merkez Sağ Partiyiz diye ülkücü hareketten gelip böyle bir çaba göstermezlerdi. Şimdi bunları niye anlattım? Bu savaşın bir nedeni de bu. Başka ideolojik yanları olmadığı için kendi tabanlarını savaşla ayakta tutuyorlar. O yüzden Hakan Fidan'ın o lafı 4 kişi gönderirim, 8 bomba attırırım Türkiye'ye, Kürt bölgesine demesi bu yüzden. O zaman halkın sempatisini kazanıyor. Ha bakın bunlar bomba attılar, ben bunları mahvederimden gidiyor. Hep böyle ama bu yavaş yavaş artık yememeye başladı ama Erdoğan'ın savaşsız bir şekilde barış görüşmesi yapacağını zannetmiyorum. Bakmayın 91'de ve 93'te o okuduğum programları yapmasına. 91'de bunları söyleyen bir parti genel başkanı, yani o zaman 91'de parti genel başkanı değil ama kendi partisine, AKP'ye programına bunları koyar. AKP programında Kürt sorununu çözmek gibi bir çok ciddi bir bölüm olur. Hayır. Onları Necmettin Erbakan döneminde Recai Kutanlara söylüyor. O dönemde yapıyor bunu. Şimdi dün biz bu programı yaptık. Akşama haber gelmeye başladı. Türkiye Silahlı Kuvvetleri Afrin, Resulayn ve Halep'in kuzeyine ciddi bir şekilde askeri teçhizat gönderiyor. Askeri teçhizat dediğim böyle asker de gönderiyor ve cemseler mi gidiyor. Şimdi size 3 haber okuyacağım. 3 ayrı gazete ve kişinin yaptığı, söyledikleri var işin içinde. Birisi Cumhuriyet Gazetesi, ilk okuyacağım o. İkincisi ANF, Kürtlerin ajansı. Üçüncüsü de Rudaw'a açıklama yapan Kuzey Tugayı, Suriye, Demokratik Suriye Güçleri Kuzey Tugayı Komutanı Ebu Ömer İdlibi'nin açıklaması. Ondan sonra kendi yorumlarımı yapacağım. Niye savaş gerekiyor? Cumhuriyet haberi şöyle. Suriye askeri yığınak görüntüleri gündem olmuştu. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları Cumhuriyet'e konuştu. Türk Silahlı Kuvvetleri unsurlarının Suriye'deki faaliyetlerini yoğunlaştırdığı, SDG'ye yönelik bir operasyon hazırlandığı sosyal medyada iddia edilmişti. Cumhuriyet konuyu Milli Savunma Bakanlığı kaynaklarına sordu. Suriye'de Esad yönetimi düşeli bir yıl olurken terör örgütü PKK bağlantılı SDG ile ilgili belirsizlik sürüyor. SDG'nin Suriye ordusuna ne şekilde entegre olacağı ve bölgenin nasıl yönetileceği merak ediliyor. Bölgedeki duruma ilişkin belirsizlik sürerken dün gece saatlerinde TSK unsurlarının Suriye'ye Afrin, Resulayn ve Halep'in kuzeyinden girdiği, askeri konvoyların Menbiç'e doğru hareket ettiği, bir konvoyun Halep'e, bir konvoyun da Advaniyah sınır kapısından giriş yaptığı iddiasıyla bazı görüntüler paylaşıldı. Dünkü gelişmeye paralel olarak Suriye hükümeti bazı bağlı güçlerin Deyrizor bölgesine askeri takviyeler yaptığı, topçu sistemleriyle birlikte insansız hava araçlarını bölgeye konuşlandırdığı aktarılmıştı. Ayrıca Genelkurmay Başkanı Selçuk Bayraktaroğlu'nun 5-6 Aralık'ta Suriye'ye yaptığı ziyaretinde SDG'ye yönelik askeri operasyon ihtimalini güçlendirdiği iddia edilmişti.
Sosyal medyada gündem olan görüntülere ilişkin Cumhuriyet'e konuşan Milli Savunma Bakanlığı kaynakları rutin faaliyet, onun dışında bir şey yok sözlerini kullandı. Üç yerden gireceksiniz, üç yere doğru gideceksiniz. Ciddi bir şekilde tanklar manklar hepsiyle beraber İHA'ları da götüreceksiniz. Yeni bir İHA satışı yapılmış. Erdoğan'ın ve Bayraktar'ın gözü aydın diyelim. Sonra da Milli Savunma Bakanlığı kaynakları açıklama yapacak. Kim yapmış bilmiyoruz. Cumhuriyet biliyor mu bilmiyorum. Şimdi ANF'deki haberi okuyorum. Kuzey ve Doğu Suriye sınırları ile Suriye sahasındaki askeri hareketlilik son günlerde belirgin şekilde arttı. Yerel kaynaklardan edinilen bilgilere göre işgalci Türk ordusuna ait askeri konvoylar Efrin, Serekaniye ve Halep'in kuzeyi olmak üzere 3 ayrı güzergahtan Suriye topraklarına girdi. Sanal medyada işgalci Türk ordusunun konvoylarla Münbiç hattına doğru ilerlediğini gösteren görüntüler de paylaşıldı. Yerel kaynaklara göre işgalci devlete ait bir askeri konvoy Deir Balut sınır kapısından Halep bölgesine, bir başka konvoy ise Advaniyah sınır kapısından gece geç saatlerde Suriye'ye giriş yaptı. Hareketliliğin özellikle Halep'in kuzeyi ile Münbiç çevresinde yoğunlaştığı ifade ediliyor. Bu takviyelere paralel olarak Suriye Geçiş Hükümeti'ne bağlı silahlı grupların da ülkenin doğusunda askeri yığınak yapmaya başladığı, Derazor kantonuna yeni takviyeler sevk edildiği, bu kapsamda topçu sistemleriyle birlikte insansız hava araçlarında bölgeye konuşlandırıldığı aktarılıyor. Takviyelerin ağırlıklı olarak 86. Tümen çetelerinden oluştuğu ve kantonun batı kırsalındaki bazı noktalara yönlendirildiği belirtiliyor. Türk Genelkurmay Başkanı Orgeneral Selçuk Bayraktaroğlu'nun 5-6 Aralık 2025 tarihinde resmi davet üzerine Şam'a gerçekleştirdiği ziyaretin hemen ardından bu hareketliliğin yaşanması dikkat çekti. Askeri hareketliliğe ve amaçlarına dair resmi bir açıklama yok. İlginç. Şimdi bu haber okuduğum için içinde geçen bazı sözcükler size hoş gelmeyebilir. Birincisi haber okuduğum için bunları söylemiş oldum. İkincisi sonuçta bu haber bir ajansı, bir Kürt haber ajansı. O yüzden Türk askerinin Suriye'ye girmesine o bakış açısıyla bakması, eğer demokratik bir düşünce yapısına sahipseniz gayet normal geliyor bana. Şey değil ama dediğim gibi ajans haberi okuyorum. Şimdi Rudaw'ın Erbil Rudaw'ın haberini okuyorum. Demokratik Suriye Güçleri Kuzey Tugayı Komutanı Ebu Ömer İdlibi, Türk askerlerinin Efrin, Serekaniye ve Halep'in kuzey bölgelerine askeri konvoylarla girdiği yönündeki iddiaları değerlendirdi. Yerel kaynaklar dün akşam saatlerinde Türk askeri konvoyunun Rojava'nın Serekaniye kentine giriş yaptığını bildirdi. North Press'in haberine göre konvoy Serekaniye'nin batısında yer alan Advaniye kapısından harekete girdi. Burada North Press bu okuduğum gazete ve ajansın dışında 3. Rudaw'da açıklama yaptığına göre 4. ajans oluyor. Türkiye medyasında Türk askerlerinin Efrin, Serekaniye ve Halep'in kuzeyinden geçiş yaptığı iddia edildi. Ayrıca askeri konvoyların Minbiç'e doğru hareket ettiği ve Şam yönetiminin de eş zamanlı olarak Deir Zor'a yeni birlikler, dronlar ve toplar sevk ettiği öne sürüldü. İddialarla ilgili Rudaw'a konuşan DSG Kuzey Tugayı Komutanı Ebu Ömer İdlibi, şu ana kadar sahada tehlike arz eden herhangi bir gelişme yaşanmamış, Türk güçleri doğrudan Minbiç'e girmemiş ve Deir Zor ve Serekaniye'ye yoğun olağan dışı bir takviye güç gönderilmemiştir dedi. İdlibi, durumun kontrol altında olduğunu ve sahadaki güçlerin güvenlik ile istikrarı korumak adına olağan görevlerini sürdürdüklerini belirtti. Şu ana kadar sahada tehlike arz eden bir gelişme yok. Yayılan haberlerin çoğunun medya savaşı kapsamında olduğunu vurgulayan Ebu Ömer İdlibi şu ifadeleri kullandı. Şu ana kadar sahada tehlike arz eden bir gelişme yok. Türk güçleri Minbiç'e doğrudan girmemiştir. Deir Zor ve Serekaniye'de olağan dışı askeri birlikler bulunmamaktadır. Durum kontrol altındadır ve sahadaki güçler güvenliği ve istikrarı koruma yönündeki olağan görevlerini yerine getirmektedir. Yayılan pek çok şey medya savaşının ve endişe yayma çabasının bir parçasıdır. Sahadaki gerçekliğin bu abartıları yansıtmadığını teyit ediyoruz. Söylentilere kulak asmayın. İdlibi sözlerini şöyle sürdürdü. Halkımıza söylentilere kulak asmamaları ve bilgileri yalnızca güvenilir kaynaklardan almaları çağrısında bulunuyoruz. Halkın güvenliği ve bölgenin istikrarı temel, temel görevdir. Kontrolden çıkan herhangi bir gerginlik veya askeri karar söz konusu değildir.
Evet. 3 ayrı ajanstan değişik şekilde okudum. Burada da ne diyor? Türk güçleri olarak alıyor. Rudaw'ın ve İdlibi'nin aldığı olay o şekilde. Olaya öyle bakıyor. Şimdi birinci mesele SDK, DSG için Demokratik Suriye Güçleri içerisindeki komutanı dikkat ederseniz Ebu Ömer İdlibi, yani Arap aşiretlerinden gelen bir komutan. Kürt bir komutan değil. SDG'nin içinde, DSG'nin içerisinde ya da SDG'de değil de DSG'nin içerisinde Arap aşiretleri de var. Tek başına Kürtlerin mücadele ettiği yani PKK, PYD öyle söyledikleri için söylüyorum, de bağlı bir kuruluş değil tek başına. Ben PYD'nin de PKK'nın kardeş örgütü olabilir ama aynı örgüt olduğunu savunmuyorum. Çünkü PKK sonuçta Türkiye ile bir mücadele içerisinde, PYD Suriye ile bir mücadele içerisinde. İstedikleri aynı şeyler değil mi diyebilirsiniz. O da APO'nun desteklediği bir şey değil mi diyebilirsiniz. Bu gayet normal. Yani dünyada bir sürü Komünist Partisi zamanında SBKP'yi destekledi ya da Çin Komünist Partisi'ni destekledi. Yani aynı görüşleri paylaştılar bir sürü konuda. Ama hem PYD'nin hem PKK'nın Türkiye'nin coğrafyası apayrı, konjonktür durumu ayrı, kültür durumu ayrı, Suriye'ninki ayrı. Orada verilen mücadeleyle Türkiye'de verilen mücadele aynı değil. O yüzden bu bir kandırmacadır. PYD'nin PKK olduğu olayı. Birbirlerinden esinlenirler, birbirlerinden çok yakın yanları vardır. Bu gayet doğaldır. Çünkü hedef aynı sonuçta, yani Kürtlerin özgürlüğü, demokrasi içinde yaşamaları. Şimdi bunu niye anlattım? Çünkü Gülistan Kılıç Koçyiğit'in Abdullah Öcalan'la yapılan görüşmeden sonra herkesin söylediğinin aksine, hatta Sırrı Süreyya Önder'in de görüşmelerden sonra yaptığı açıklamanın tersine Abdullah Öcalan'ın silah bırakma eyleminde PYD'yi kastetmediğini söyledi. Şimdi bu kadar devletle görüşme yapan Abdullah Öcalan'ın bu düşüncesini devlet bilmiyor muydu? Biliyordu.
Bilmek ayrı bir şey, bunu halktan saklamak ayrı bir şey. Bilip kendi içinizde belki de aynı çözümü ama bir şekilde yaparsınız. Ama halk bildiğinde bunun kendi dünya görüşünüze, kendi Kürt meselesine bakış açınıza göre bir cevabını vermek zorundasınız. Şu anda dün yapılan bu silah, yani askeri sevkiyatın artması, askerlerin ve askeri sevkiyatın artması Gülistan Kılıç Koçyiğit'in bu açıklamasından sonra olması ve tam bunların Abdullah Öcalan'dan görüşmenin yapıldığı tarihlerde Genelkurmay Başkanı'nın Suriye'ye, Şam'a gidip 2 gün görüşme yapması, hepsi bunların bağlantılı şeyler. İkinci benim için önemli askeri şura döneminde bir programda yaptım da 2 ya da 3 programda olabilir. Erdoğan'ın bu askeri şurada üst rütbelere, yüksek rütbedeki komutanlıklara eski Ergenekon komutanlarını getirdiğini anlatmıştım. Bunun mutlaka bir hedefi ve niyeti olması gerektiğini de söylemiştim. Şimdi bu Devlet Bahçeli'nin başlattığı açılım bana göre NATO komutanlarının yaptığı bir açılım olduğundan Erdoğan kendi güvenliğini Ergenekon komutanlarını üst rütbelere getirerek kullandı. Yani orada böyle bir şey yaptı. Şimdi NATO'cu komutanların barış üzerinden giderken Ergenekon komutanlarının hizmetindeki Türk Silahlı Kuvvetleri İdlib'e, daha doğrusu Suriye'ye yedek takviye gönderiyor. Ve başından beri şunu biliyoruz, yani bunu en iyi Devlet Bahçeli biliyor ki Erdoğan, Devlet Bahçeli'nin ve devletin bu girişine, bu çıkışına hiçbir zaman sıcak bakmadı. Bunun böyle olmasının işine yaramayacağını biliyor. Nereden biliyor? Bir önceki o büyük uzun süren 2009'da başlayan 2015'te final eden finalini açıklayan Erdoğan açıkladığı finalle sona eren, o açıklamayla sona eren dönemden dersini almış durumda. Ne şekilde dersini almış durumda? Erdoğan'ın Türkiye siyasetinde bir tane düşüncesi var. Daha doğrusu iki tane düşüncesi var ama birincinin olması için ikincinin yerine gelmesi gerekiyor. Birincisi para kazanmak. Erdoğan'ın siyaseten başka bir siyaseti para kazanmak üzerinden kullanan bir lider var. Esasında İHA'ları, SİHA'ları damadına geliştirerek Müteahhitlere kalmadan da para kazanabileceğini gösterdi Erdoğan. Bu dönemde yavaş yavaş müteahhitleri Aziz İhsan Aktaş'ı ve ondan sonra sırayla gelecek olan bir takım müteahhitleri harcamasının nedeni de bu. Size ihtiyacım yok, ben savaş çıkarttıkça para kazanıyorum. Başkaları savaş çıkarttıkça para kazanıyorum noktasında Erdoğan. Yani sonuçta gizliden ortak olmasına gerek yok. Damadının fabrikası yani. Anlatabiliyor muyum? Yani şu anda da Türk ordusuna bu sefer için kaç tane İHA ve SİHA satıldı ayrıca onu da bilmiyorum. Bir de kiralama sistemi var. Şimdi dün Türkiye'de ekonominin düzelmesi için savaş çıkartması gerekir dedi Serdar ama Türkiye'nin ekonomisinin düzelmesi için hem savaşacaksın hem ekonomi düzelecek. Hem para harcayacaksın hem ekonomi düzelecek. Böyle bir şey mümkün mü? Değil. Ama kim kazanacak? Erdoğan'ın ekonomisini arttıracaksın, düzeltmeyeceksin. Öyle bir şey var. Şimdi bugünlerde çok ciddi çatışmalar çıkarsa o parayı kazanmak için Erdoğan'ı oradan devam edeyim pardon. Erdoğan'ın seçim kazanması gerekiyor. Fakat gördüğümüz kadarıyla bu Kürt açılımıyla beraber MHP'nin oyları %4,5'lara düşünce diğer Büyük Birlik Partisi gibi bir takım Hüdapar gibi partilerde Erdoğan'ın seçimde şansını arttıramayacağına göre Erdoğan başka bir çözüm bulmak zorunda. Seçimsiz savaşla başkanlık. Erdoğan'ın hedefi bu şu anda. Çünkü Suriye'ye o elemanları ve ekipmanı gönderdiğinizden itibaren eğer savaştığınızda 2 yıl önceki, 1,5 yıl önceki Suriye ile karşılaşmayacaksınız. Bunu PYD, YPG anlamında ya da demokratik güçler, Suriye güçleri anlamında söylemiyorum. Amerika'nın ve İsrail'in daha kararlı olduğu bir Orta Doğu ve Suriye platformunda savaşabilirseniz savaşacaksınız. Ama sonucun Erdoğan için hiçbir önemi yok. Çünkü Türkiye'ye dönüp savaş halindeyiz ve seçim meçim yapamam diye aynen bir dünyada iki tane lider var şu anda. Seçim zamanları büyük bir olasılıkla ikisinin de bir daha seçilemeyeceği dönem çoktan da geldi geçiyor. Ama savaş halinde oldukları için seçim yapılamıyor. Seçim yapılamadığı için ateş kesilemiyor. Seçim yapılırsa kazanamayacaklar. Zelenski de Netanyahu da. O zaman tam barış anlaşması, ay ne güzel ateşkes derken birisi iki tane füze atıyor. Birisi aa bir dakika Lübnan'ı unutmuşum, aa bir dakika şurayı unutmuşum diye tekrar devam ediyor. Günde 5 kişiyi öldürtüyor ama savaş devam ediyor.
Erdoğan'ın gitmek istediği yol Netanyahu ve Zelenski. Seçimsiz savaşla devam. Evet, bir dahaki programda görüşmek üzere.